Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Her yerde çok ünlü olan o meşhur cevizli kurabiyeden yaptım. Tam ölçülü, tam ayarlı, püf noktalarıyla cevizin birebir renginde, birebir şeklinde diyelim. Çok güzel bir kurabiye oluyor. Denemek isteyenler buyurun tarife başlayalım. Kurabiyemiz için 100 gram tereyağı veya margarini kasemize alalım. Şöyle çeyrek çay bardağı kadar, çay bardağının 1/4'ü kadar diyelim. Sıvı yağ ekleyelim. Bir yumurta ekleyelim. Yarım su bardağı pudra şekeri ekliyoruz. Şeker tadı baskın sevenler pudra şekerinin miktarını birazcık artırabilirler. Şimdi bir pakette vanilya ekliyorum ve şöyle malzemeleri bir kaşıkla karıştırıp ununu eklemeden önce hepsinin bir karışmasını sağlayacağım. Kullandığınız katı yağ oda ısısında olursa çok daha iyi olur. Yumuşak olması hamuru yoğurup toparlayabilmeniz açısından daha rahat olur. Benimki çok oda ısısında değildi. Şöyle kaşıkla o yüzden parçalayacağım. Şöyle bir karıştıralım. Devamını artık elimizle hamuru yoğururken parçalayacağız. Tabii soğuk tereyağı veya soğuk margarinle de kurabiyenizin dokusu daha kıyır kıyır olur, daha güzel olur. Orası da ayrı. Şimdi 2,5 su bardağı, yine klasik su bardağıyla ölçtüğüm, 200 mililitrelik su bardağıyla ölçtüğüm unu da ekliyorum. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ekliyorum. Kabartma tozunu çok fazla kullanmayacağız. 1 tatlı kaşığı yeterli olur. 1 tatlı kaşığı da kakao ekleyeceğiz. Açık renkli bir hamur elde edeceğiz ki ceviz rengine yakın bir renk olsun. Hızlı bir şekilde hamurumu hemen yoğurup toparlıyorum. İlk başta hamurunuz kuruymuş gibi gelebilir. Hamuru yoğurdukça, elinizle toparladıkça hamur istenilen kıvama gelecek. Acele etmeden yavaş yavaş yoğurun. Bakın şöyle kulak memesi kıvamında yumuşakça bir hamurumuz oldu. Çok fazla un eklemesi yapmayın. Hemen şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar yuvarlıyorum. Elimin altında şeklini vermek için, hazır bulunmaları için kolaylık olsun diye ilk başta hepsini yuvarlayalım. Herhangi bir kalıp kullanmanıza gerek yok. Sadece elinizle şekil vereceksiniz. Kalıp kullanmış kadar güzel kurabiyeleriniz olacak. Gerçekten benim çok beğendiğim çok güzel bir tarif oldu bu.
Hepsini bu şekilde yapıyorum. Birazcık daha büyütmeyi tercih ettim. Çok minik olacaktı bu sefer de. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Çok minik de yapabilirsiniz. Orta büyüklükte de yapabilirsiniz. Birazcık büyüttüm ben hamurları. Yine yuvarlak büyük ceviz büyüklüğünde. Hamurumuz bitti. Hepsini şekillendirdik. Bakın şimdi şöyle bir bıçakla ortadan ikiye kesiyorum. Yuvarlak tarafları üste gelecek şekilde çeviriyorum ve ortasına bıçakla bastırıp derin bir çizik atıyorum ve bıçağın ucuyla kenar kısımlarına ufak tefek şöyle delikler açıyorum. Ceviz dokusunda olması için. Bakın gayet kolay, son derece şekli güzel, sunumu hoş, pratik bir kurabiye. Sizleri sıkmamak için diğerini şu şekilde hızlandıracağım. Şöyle elinizle üst kısmını düzeltirseniz daha güzel olur şekilleriniz. Ufak tefek delikler açıyorum ve yağlı kağıt serdim fırın tepsisine yerleştiriyorum. Her zaman söylüyorum, eğer yağlı kağıdınız yoksa fırın tepsinizin tabanını yağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yağlı kağıt kullanmanız şart değil. Evet. Hepsini bu şekilde şekillendirdim. Bakın bir tepsi çıktı. Verdiğim hamur ölçüsünden bu kadar çıkıyor arkadaşlar. Sadece bir tepsilik. Sayısını burada sayabilirsiniz. Ben çok hatırlamıyorum kaç tane çıktığını. Hemen 180 derecelik fırına gönderiyorum. Ortalama 20 dakika gibi bir süre pişiyor. Alt üst ayarda pişirdim ben. Fanlı ayar açmadım. Bakın altı hafifçe kızarmışsa kurabiyeleriniz pişmiş demektir. Soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra şöyle kahvaltılık çikolatayı bildiğimiz bu ekmeğe sürülebilen kahvaltılık çikolata arkadaşlar. Aralarını birbir arasına sürüyorum birbirine yapışmaları için. İstediğiniz gibi sürebilirsiniz. Çok sürdüğünüzde diğer parça kayabilir. Çünkü donan bir çikolata değil bu. Az sürmenizi tavsiye ederim. Bakın bu şekilde yapıştırıyoruz ve bütün bir ceviz elde etmiş oluyoruz. Gerçekten dokusu kıyır kıyır, seveceğiniz dokuda, görünüşü de çok güzel bir kurabiye oluyor. Mutlaka bu tarifi tarif defterinize kaydedin. İsterseniz videoyu da kaydedebilirsiniz. Beğeneceğinizden çok eminim. Arkadaşlarınıza hediye oturmaya giderken, çay saatine giderken hediye olarak da götürebilirsiniz. Gerçekten çok şık bir kurabiye oldu.
Sadece yapışacak kadar sürüyorum. Arasında çikolata olduğu için şeker orantısı gayet iyi. Çok fazla değil. Yine de dediğim gibi şekeri çok tatlı sevenler şeker oranını artırabilirler. Pudra şekerine bulayabilirsiniz seviyorsanız. Evet. Şöyle gerçek cevizle rengini birebir kontrol edebilirsiniz. Bakın hiç biraz boyutunda sıkıntı var, büyük ama benim cevizler çok küçük olduğu için öyle görünüyor. Renginde hiçbir sıkıntı yok. Birebir <laughs> ceviz renginde süper kurabiyeler oldular. Deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Dediğim gibi yapıp sevdiklerinize hediye olarak götürebilirsiniz arkadaşlar. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Bana destek olmak isterseniz videomu beğenip kaydedebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Artık gönlünüzden ne geçiyorsa diyorum. Yeni tariflerde inşallah tekrar görüşebilmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.